Arkadaşlar, ayıcık ormanda kaybolmuştu part iki. Orada kapatman gerekiyordu çünkü <laughs> yani söyleyeceğim. Ve başlıyoruz. Başladık. Uf, yanlış yanlış da oturuyorum ya. Uf. Sıkıldım ya. Aa! Uf, ben de sütümü sıkılıyorum. Aa. O ne yani? Oraya gideyim mi ben? Ay, bekle şuraya git. Biraz uyuyayım da sabah koşun. Bekleyelim. Bir saat sonra. Ya sabah olmadı, bir saat geçti sadece. Ben paytak paytak yürüyelim ha. Ya. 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 Paytak paytak paytak. Paytak. Ay. Ay. Ay şuradan çıkayım bari. Gidelim hala koşalım. Sihirli gözümüz var bizim. Piu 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 piu. Ah geldim. Burası neresi ya? Şuraya bakalım. Üstümüze. Oha. Wow. Ay şu kedi yeniden geldik. Hop. Ay ben nereye gel? Ay. Bu yeşil. Oo, sallanıyor bu yeşil. Bu yeşil ne parklar. Wow. Paytak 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 paytak. Gel bakayım. Aa. Acıdı. Çok acıdı. Çok acıdı. Çok acıdı. Cı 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 cı. Gel geliyorum almaya ya. Of. Ben, sen de kimsin? Beni bilmiyor musun? Ya bilmiyorum. Arkadaşlar, üçüncü part gelmeyecek. Ay. Arkadaşlar, üçüncü part gelmeyecek. Ee, o yüzden yani etmeyin. Üçüncü partı çekemeyeceğim. İstemiyorum yani. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye.